Galatasaray ve Gençlerbirliği takımları Ankara 19 Mayıs Stadyumunda karşı karşıya geldiler. Başkent şimdiye kadar böylesine hareketli, böylesine iddialı bir maç görmemişti. 90 dakika boyunca bir Galatasaray saldırdı, bir Gençlerbirliği. Kırmızı siyahlılar başlangıçta kademeli bir müdafaa ile işe başladılar. Sarı kırmızılı ekibin korkulan adamı Metin'i Hayrettin marke ederken diğer müdafaa elemanları da adam adama oynuyorlardı. Bu arada Gençler Birliği'nin emektar kalecisi Selçuk'un üstün gayretleri gözden kaçmıyordu. Takımlar maçı Gençlerbirliği, Selçuk, Ekrem Faik, Turhan, Tevfik Küçük Tevfik, Dirani, Hayrettin, Şeref, sonra İlhan, Burhan, Zeynel. Galatasaray, Nihat, Muzaffer Ergün, Akın, Turhan Talat, Mazlum, sonra Muhlis, Mehmet, Ayhan, Gökmen, Metin, Uğur tertibiyle oynadılar. Maçın 14. dakikasında Burhan düşürülünce verilen ceza vuruşu hiç de beklenmeyen bir anda Galatasaray kalesine Gençler Birliği'nin ilk golü olarak girdi. Golden sonra Galatasaray devamlı Gençlerbirliği kalesine yüklendi. Bu devamlı akınlar gerek Gençlerbirliği müdafası gerekse kaleci Selçuk'un yerinde hareketleriyle önlendi. Devre 1-0 Gençler Birliği'nin galibiyetiyle sona erdi. İkinci yarıda Galatasaray hücumlarını daha da arttırdı. Dakikalar ilerledikçe Gençlerbirliği kalesi önünde yapılan her hareket Gençlerbirliği taraftarlarının yüreklerini ağızlarına getiriyordu. Gençlerbirliği de kontra ataklarla Galatasaray kalesi için tehlikeli oluyordu. 69. dakikada bir Galatasaray akınında Gençlerbirliği müdafasının çıkardığı topu ceza sahası içinde yakalayan Metin, kafa ile takımının beraberlik golünü attı.
Maçın bu neticeyle biteceği sanıldığı sırada bir Gençlerbirliği akınında sağdan ortalanan topu kale önünde yakalayan İlhan, Gençler Birliği'ni 2-1 galip duruma getiren golü attı. Galatasaray'ın bundan sonraki çabaları bir netice vermedi ve maçta 2-1 Gençler Birliği'nin galibiyetiyle sona erdi.